Herkese merhaba, ben ENES YENİLMEZ ailesi. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans oynuyoruz. Ve Clash of Clans'ta uzun zamandır video gelmiyordu, Clash of Clans videosu falan. Daha dün video attım, saat önce falan attım. Ama ben bu videoyu 13 Kasım'da yükleyeceğim. Çünkü en son attığım videonun birazcık süresini birazcık uzasın istiyorum yani. Sürekli her gün her gün video atıyorum neredeyse. Bu son zamanlarda bayağı bir video fikri çıkıyor, o yüzden böyle şeyler yapıyorum. Her neyse arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi hani altın full, iksir full, karakter neredeyse yarısına kadar gelmiş. Bir 50.000 tane daha karakter toplasam full de. İşte bugün ben 11. seviyeye geçeceğim belediye binasından. Buradan altın basarak ve 8 gün ve 8 gün beklemeyeceğim. Hemen şuradan şununla basıp geçmeyi planlıyorum. Altının iksirimi fulllemeyi bekledim. O yüzden birazcık geç kaldım. Biraz geç geçiyorum. Ve yükselttim. 11. seviyeyiz artık. Belediye binası 11 olduk. Hayırlı olsun. Uzun zamandır bekliyordum. Bayağıdır kasıyordum. Bayağı bayağı kastım yani. 10, 12, 11'e. Şimdi ne yapalım? İlk önce dur bir, ilk önce yükseltmeleri yapalım. Ondan sonra onları dikelim ben. Önce bir elektromuzu açalım. Tamam. Hatta şöyle direkt kitapla bitireyim. Sil abi şu orduyu şöyle komple. Sildim. Şöyle sileyim hepsini. Elektroyu basacağım direkt şuradan. Dur. Elektro. Tamam. Bu kadar yeter. Bir de biraz daha ejder basalım. Ejder. Ha. Elektroyu uzun zamandır almak istiyordum ama işte alamıyordum. Şimdi <clears throat> bunu basmak için iksir yok mu? Var tabii ki de burada. Bu hesap bayağı bir iksir falan kaynıyor şimdi. Klan kalesini basalım. Hatta dur, klan kalesi için hiçbir şey harcamaya gerek yok. Şuradan şunu alayım.
İnşaatçı çekici. Bakayım ha, tamam şu. Hemen klan kalesinde basayım. <clears throat> Bastım. Altın falan harcamaya hiç gerek yoktu. Boşuna. Baya güzel oldu. Şu an 11. seviye olmam. Bakalım başka neyi basalım. İksir toplayıcıları diyor. Baş geç geç. Laboratuvar. Önce bir şu yükselsin, ondan sonra laboratuvar. Bakayım iksir şunu bassam mı? Basarsam 7 gün şey iksir basamayacağım. O zaman şey yapalım. Dur. Benim inşaatçı Aa dur. Burası neresi? Bilmiyorum. Ana yeni açılmış burası. Dur. Ben bir bakayım şuraya. Merak ettim. Süper şeyler. 8. seviye mi barbar gerekiyor bunun için? Benim barbarım kaç seviye? 7. Tamam şimdi. Birazcık iksirimi falan şuraya basmayacağım hemen. Şöyle. Tamam. Bunlar yeterli. Dur bir şeyler daha vardı yeni gelen. Hemen kahraman çekici de varmış bende. Ve karakter şeyi de var. Dur önce kahraman çekicini değil de şuradan şey yapalım. İkide bir şey yapalım diyorum da ne yapalım? Büyük koruyucumuzu açalım hemen. Açtık büyük koruyucuyu. 6. seviye olarak geldi elimize. Şöyle şöyle koyalım. Şunu da şöyle. Bayağı basılacak var daha. Altın için yer yok. İksiri çek şöyle.
Bakalım başka. Büyük koruyucu seviye mi bassam direkt? Yok, birazcık beklesin o. Altın deposu. Depolara basmak lazım. Dur. Ya da önce ordu kampını mı? Ordu kampı bayağı istiyor ya. Altından bir şey yapmam lazım benim. Bir de burada da bayağı bir altın var. Bir ton altınım var. Bayağı birikmiş altın var şu an benim. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Dur. Taktik avcı uçağını mı açsam? Yok, dur. Şöyle. İkide bir aynı şeyleri söyleyip duruyorum. Niye bilmiyorum yani. Şöyle duvar da basalım. Şuradan. Dur. Gel. Ben bunları hemen bayağı bir seviye yükselteceğim. Şöyle hemen. Hop 1, 2, 3, 4, 5. Tam bu kadar. Altın bitti. Şöyle. Şunu da şöyle ne yaparsak, ha, tamam. Bakayım başka ne yapacağım. Şuradan şeyi altın alayım. Şuradan da çekeyim hemen. Şuradan ha. Çektim tüm altını. Başka ne yapacağım? Yapacak bir şey kalmadı sanırım. Şuradan elektromuzu basayım bayağı. Tamam, 6 tane, 3 tane de şöyle gider. Hemen. Tamam. Dur. Bir de iyileştirme büyüsü olsun. Ve arkadaşlar bunları falan seviye yükselteceğim bayağı. Ben bir yıl daha böyle 11. seviyede kalacağım. Kesin olarak. Şimdi ne yapalım? Şuradan altınımızı, elmasımızı falan. Taktik avcı uçağını mı diksem direkt? Abo, bir ton şey istiyor. Taktik avcı uçağı bayağı masraf.
Şöyle şuraya koyalım şunu. Bir elmas. Yok ya da vermeye gerek yok bir elmas. Şöyle şunu da alalım hemen. 2 dakika neyse dursun o. Bakalım başka ne yapacağım. Büyük korucu dursun o şimdilik. Okçu kulesi, büyücü kulesi falan filan. Falanlar filanlar. Neyse. Ben şuradan ne yapacağımı şaşırdım yani şimdi. Bir saniye arkadaşlar. Ben biraz şuradan hatta şurada şey açıldı. Bir diğer büyüyü. İki büyü alma. Şunu alayım tamam. Ya da dur. Büyü fark etmesin hadi iki tane büyü fark etmesin. Şimdi gelelim şunu bir basalım önce. Bunu açmak istiyorum ben. Görünmezlik büyüsü. Ama bunu video içinde açamam. Çünkü baya baya bir kasmam lazım şey iksir. Altınlık şimdi şuradan şey yapalım. XI'ni açalım şöyle. Açalım dedi de dikelim şöyle. Heh. Başka ne yapalım altınlık? Yok olmaz şimdilik. Büyücü kulesi dikelim. Dur bir hop. Ne vardı orada? Top. Şunu şöyle alalım. Şuraya koyalım. Tamam. Şöyle şunu da alalım. Şuraya koyalım. Şöyle. Ben bir düzen çekeyim hemen. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar tekrardan düşündüm de <clears throat> büyük koruyucuyu basacağım. Yükselt dedim ya. Bastım çünkü şey varmış. Affedersiniz arkadaşlar. Şuradan şu varmış işte iksirini. Bunu da basayım SS yapabilirim diyor. Bu ne işe yarıyor bu bilmiyorum valla. Ama olsun yine de basalım. Hı, bastık.
Aslında biraz daha çok şey var da daha çok yolumuz var. Arkadaşlar, video buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoda like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda ejderlerle saldırı yapacağım. Hangi ejderlerle? Tabii ki de bunlarla. Yani bu abo 2 saat. Dur hemen şuradan şey yapayım. Neydi? Şunu hızlandırayım ha. Ejderlerle saldırı yapacağım. Elektro ejder falan. Onları çok merak ediyorum yani. Onlar nasıl saldırı olacak onlarla bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoda like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.